Abi merhaba. Abi şimdi bahsediyorduk da ya sen ne diyorsun? Bende öyle bir çevre var ki abi ben nerelere girip çıktım. Abi hepsi o kadar elit, o kadar görmüş geçirmiş, pişli geçirmiş. O kadar nezih, kültürlü insanlar ki abi. Abi yani nayloncusu var, topuklu ayakkabı seveni var, basen seveni var, göğüs seveni var. Abi kalça seveni var, kilotçusu var. Sen ne diyorsun abi? Daha neler var? Burada anlatamayız bile abi. Abi süper nezih bir ortamdan geliyorum ben abi. Hepsini gördüm, neler geçirdim abi. Sadece hani onlarla da değil, öyle garip şeylerden de zevk alan var ki abi, süper insanlar ya. Hatta böyle yani sana ne diyeyim, yani karı tırnağı kesmiş, tırnakları koymuş bir kenara, herif gidiyor böyle köpek gibi onu filan kokluyor. Yani tırnak tozcusu bile var abi. Tırnak çekmeyi seviyor herif. Ağzında emiyor, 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 böyle bir muhallebi kıvamına getiriyor. Neredeyse yutacak abi yani neler var abi ya. Tekstil manyakları var. Sonra mobilya fetişi manyakları var abi. Güzel karı oturmuş ama ben zannediyorum mesela herif orada ortamı yakalayıp karıya yumulacak. Değil abi. Parti dağılıyor. Herif gidiyor o koltuğa falan sarılıyor. Onun sıcaklığını oh filan yapıyor, böyle kokluyor abi. Abi ben çok nezih bir ortamdan çıktım geldim. Sen ne diyorsun ya? Bir ara gel de konuş.